Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, benim adım Kerim. Bugün sizlerle birlikte bir duyuruda. Evet, bir duyuruda. Bunu kaçırmayın ama. Hatırladığınız gibi arkadaşlar, en son bir duyuru atmıştım. Ve demiştim ki geliyoruz demiştim. Teok bitti demiştim. Ama gelmedim. Şu anda içinizden söyleyebilirsiniz. Yani bir nevi haklısınız. Neyse arkadaşlar. Ee, bu duyuru videosunda nasıl diyeyim ya, YouTube kanalıyla artık yani çok ilgilenmeyi düşünmüyorum gençler. Yani kaça yakın videom var? Kaç lan videom? Buradan görülüyor mu? Bilmiyorum da gençler yani. O kadar videom var. Abone sayım çok düşük. Yani hoşuma gitmeyen şeyler bunlar ya. yirmi abone gençler. Bunun on katı kadar şeydir. on katı kadar benim şeyim vardı. Neyse boş verin. Neyse gençler. Bu, bu, bu kadardı. Bir de e, dur daha bitmedi. Durun. Bir yere kaçmayın. E, gençler bir çekiliş düzenleyeceğim. Ama çekiliş ne olsun? Onu daha kararlaştırmadım. Ve gençler e, size iki tane kişinin YouTube'a abone olmanızı istiyorum. Hele şu hıyara. <laughs> Gençler bu işte bizim ekip. Hıyar ekibi. Furkan'la ama şey yok. Atakan açmış. Daha bir şey galiba da yok. Aynen. Bir, ben bir aboneyim bir daha. Neyse gençler, buraya abone olun. Lütfen. Ve Emir zaten uçmuş. <laughs> üç yüz altmış abone. Maşallah. Ya bilmeyeniniz varsa çok yani videolarını izliyorum. Çok yani komik videolar. Yani gerçekten komik. Gençler kaçırmayın bu çocuğu da. Bu hıyar, bu da hıyar. Gençler böyle bir video oldu. Ya iki dakikalık gençler, ne bekliyorsunuz? Ya C S G O videosu attım gençler. Şey oldu. Ne manyadı? Attıydım. Normalde şu anda şeyde yayınlanması lazım ama olmadı. Kusura bakmayın. Neyse en yakın zamanda tekrar açacağım. Dur dur. Şşş. Sakin ol, kapat. Close. Evet gençler böyle. En yakın zamanda yani, ya ara ara video gelecek gençler yani yirmi aboneyiz. Ben her gün video falan atmayayım şimdi. Ya biz de insanız, anladınız mı? Her gün video atsak ya yirmi aboneyiz zaten. Bir ara her gün video atıyoruz. Hala yirmiyiz yani.
O kadar şey var. Counter var. bir nokta altı. Zula'mız var. Minecraft'ımız var. Şu, şu, şunu boş verin. Şu troll bir intro gençler. Ondan, onu da duyurayım. Ya troll niyetine bir şey diye düş-, attım ben. Bunu da ben yapmaya çalıştım. Bunu yapamadım. Bu zaten kalkacak, kalkar şey yakın, en yakın zamanda. Ya gençler yani bir şey yapın ya. Ya yirmi abone ne ya? yedi yüz yetmiş bir görüntülenmemiz var da yirmi abone. Olmaz. Neyse gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani yirmi abone. Hafta, haftada bir tane video atabilirim. Bilmiyorum. O benim şeyime bağlı. Sizin, sizin durumunuza za-, şey zaten gençler. Bu iki tane hıyar ekibimizin şeylerine abone olmayı unutmayın. Emir'in de, Emir zaten uçmuş. En son bir baktım otuzdu. Bir daha bakmışım üç yüz doksan olmuş. Daha yeni baktım. Sabah zaten altı elli dört. Gençler abone olun Emir'in kanalına, Atakan'ın kanalına. Atakan video çeker mi bilmiyorum da ona da abone olun. O, ona da. Para falan alınmıyor gençler abonelikte. Ya hayır, abonelik ne olacak gençler, abone olun, ol deyin. Ne olacak? Ben aboneyim, bir şey oluyor mu? Bir giren çıkan yok. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Abone bak. Ab <laughs> tamam tamam saçmalamıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.